Osmanlı askeriyle düşman askerinin karşı karşıya geldiği, göğüs göğüse çarpışmaların yaşandığı, binlerce askerin hayatını kaybettiği yer tam da burası. O kadar çok kan akmış ki buranın adına Kırmızı Sırt denmiş.
Siperler arasında ara bölge, insansız bölge yok. yedi sekiz metre çok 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 yaklaşmışlar.
Çok yaklaşmışlar mı burada?
Çünkü bir iki aracın geçebileceği kadar bir bölge. O da zaten he, tabii herkes birbirini görüyor zaten.
Yani el bombası, dinamit mesafesi. Çatışmalar bu kadar kanlı olup da böylesi dar bir alana sıkışınca komutanların aklına dahice bir plan gelir. Yerin altından, deyim yerinde ise düşmanın kuyusu kazılacaktır. Hemen Zonguldak'taki maden işçilerine haber göndertilir. O maden işçileri buraya, cepheye gelir ve düşmana doğru yerin altından tünel kazmaya başlarlar. O tünellerin tam düşmanın altındaki noktalara dinamitler koyularak o dinamitler patlatılır ve düşmana zayiat verdirtilir.
Burada Haziran ayının başından itibaren çok fazla yoğun kanlı muharebeler olunca bizimkiler Zonguldak'tan maden işçilerini getirirler. Lağım adı verilen zeminden yarım metre daha aşağıdan böyle bir insanın rahat geçebileceği kadar elli altmış metre e, dehliz gibi açarlar.
Siper kazmak e, o kadar zor bir şey değil ama lağım kazmak uzmanlık gerektiren bir şey. O yüzden Zonguldak'tan işçilerin buraya geldiğini biliyoruz. Amaçları e, derin siper kazmak ve e, lağım kazmak.
Müttefiklerin cevabı aynı taktikte oldu. Orduda hep geri planda olan lağımcılar şimdi başroldeydi. Savaş yer altına inmişti.
O lağımı kazdıktan sonra en uca patlayıcılar yerleştiriliyor. Sonra işte fitili ateşliyorsunuz ve infilak ettiriyorsunuz.
Bazen biz patlatırız, onlar girer, bazen onlar patlatır, biz çabuk davranırız.
Yani aynı taktiği onlar da kullanmış, onlar da kazmışlar.
Biz, o tabii ilk biz bu taktiği biz uyguladık. Fakat onların teknolojileri daha yüksek olduğu için onlar sonra bizi geçtiler.
Yeraltı savaşları, kara muharebelerinin ne kadar kanlı olduğunu, her iki tarafında savaş şartlarında sınırları nasıl zorladığını gözler önüne serdi.